Sanat ve popüler kültür öğelerini bir araç olarak kabul ederek.
Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde gençler arasında her geçen gün yaygınlaşan nargile tüketimi konusunda farkındalık kazandırmak amacıyla Türkiye'de Yaygın Bir Yanılsama, Nargile ve Gençlik başlıklı konferans gerçekleşti.
72 iken 2013'te sadece bir sene aradan sonra inandığınız zaman tabii sohbetlerinizin temel öğesi halinde olmaktan da çıkarıyorsunuz.
Nargile ve Gençlik Konferansı'na katılan Esra Albayrak şöyle konuştu.
Dünyada tütün yerine besin ürünleri tarımı yapılsaydı bir veriye göre 20 milyon aç insan beslenebilir, 28 milyon aç insan 8 milyona düşebilirdi. Nargile ürünlerinin gelişmekte olan ülkelerde özellikle yaygınlaştırılması tesadüfi değil. Batılı pek çok ülke inanın bizlerden çok daha sert düzenlemeler yapıyorlar tütün kontrolünde. Yani kendi insanlarına reva görmedikleri şeyi aslında gelişmekte olan ülkelerde adeta bir gelir imkanı olarak, bir palazlanma imkanı olarak görüyor. Peki bugün konuşmak istediğim konu neden nargile? Çünkü artık hamdolsun sigara ile ilgili hemen hiç kimsenin, kullananlar da dahil, zararları hakkında soru işareti yok. Yani hiç kimse çocuğunun sigara içtiğini gördüğünde örneğin aman canım içsin nasıl olsa büyüdüğünde o da bırakır falan demiyor. Çünkü zararlarının tolere edilebilir zararlar olmadığı konusunda ikna olmuş durumda. Veya kapalı ortamlarda içip de rahatsız olan birini duyduğunda çok cüretkar davranabilen, duyarsız davranabilen insanların da olmadığını, sayıların azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu neye işaret ediyor? Kültürel bir değişikliğin sigara konusunda gerçekleştiğine işaret ediyor. Nargile ile ilgili böyle mi? Nargile ile ilgili böyle değil. Bilimsel olan şey şu arkadaşlar, nargile bir tütün ürünüdür. Ve bağımlılık yapıcı etkisi vardır. Sigara kadar ya da daha fazla zararlı etkiye sahiptir. Kültürümüzün bir parçasıdır diyenlere de üzgünüm ama kültürümüzün sadece son dönemde parçası olmuş olabilir. Nargile dediğimiz şey, ayırt edelim. Bugün sizlerin tükettiği nargile aromalı nargiledir. Aromalı nargile Arap dünyasından buraya son yüzyılda gelmiş bir şeydir. Dolayısıyla öyle sanıldığı gibi sultanlarımızın falan böyle oturup da şey yaptığı, sıkça tükettiği bir şey değildir. Şimdi bu güçlü yanılsamanın temel sebepleri nelerdir? Başlıkta dendiği gibi nargile öldürmüyor arkadaş. Nargile öldürmüyor diye düşünüyor nargile tüketicileri. Sigaranın öldürdüğünden eminiz. Ama nargile öldürmüyorsa öldürene kadar yolu var. Yani böyle bir beklenti içindeyiz.
Şimdi bu güçlü yanılsama neden oluyor? Bir, her zaman içilmiyor. Sigara gibi sizin de söylediğiniz gibi cebinde taşıdığın, işte uygun bir ortam bulup da kaçıp tüketebileceğin bir şey değil nargile. Sonra dumanı biraz önce yine dediğim gibi sudan geçiyor. Yani rasyonel olarak düşündüğümüzde muhtemelen o su temizliyordur. Geleneğin parçası olarak insana böyle bir meşru tat veriyor. Yani kendini iyi hissettiriyor. Geleneğe sahip çıkıyoruz gibi oluyor. Sonra yasak değil.
Profesör Doktor Musa Duman, nargileye ulaşılmasının daha zor olduğu için zararlı olup olmadığının pek tartışılmadığını ifade etti.
Kahveyle ilgili bazı şeyler konuşuldu. Sonra nargile. Nargile aristokrat ailelerin veya kişilerin mükeyyifatları arasında zikredilir. Ulaşılması sigaraya göre biraz daha zor olduğu için bunun zararlı olup olmadığı gözlerden ırak kaldı nispeten. Ve sigara belasından kapalı mekanlarda en azından kurtulduk. Sigara daha kolay ulaşılabilir bir müskirat diyeyim ben şimdi ona. Bir nesne olduğu için yayılması daha kolay olabiliyor. Çocuk yaşta insanların alışkanlık kazanmaları daha kolay olabiliyor. Ve bizlerin, büyüklerin alacağı küçük tedbirlerle aslında gelecekte ne kadar önemli şeyler yaptıklarını daha sonra fark ediliyor. Şimdi her gencin hayatında aslında küçük kaçamaklar olabiliyor. Yani sigara olsun veya benzeri şeyler konusunda olsun. Ama o esnada, o ortamda eğer kendini kontrol edecek kendi iradesi veya bir çevreden bir irade söz konusu olmayacaksa kolayca bu kötü alışkanlıklara müptela olma yolu maalesef açılmış oluyor.
Musa Duman, kendi gençliğinde yaşadığı sigara ve nargile deneyimlerini de öğrencilerle paylaştı.
Bir bayram dönüşü evde arkadaşlarla, arkadaş grubuyla oturuyoruz. Demek ki içimizden birisi sigara içiyordu. Ben de bir tane tellemek mi diyoruz? Telledim şöyle. Tam çektim, bırakırken kapı açıldı ve büyük abim girdi içeri. Ama sigarayı saklama imkanım yok. Yani elimde kaldı böylece.
Abim bir baktı şöyle, sonra kapıyı çekti, kapattı, gitti. Ve ben bir daha o sigarayı ağzıma almadım. Yani bu benim herhalde 15-16'lı yaşlarım olması lazım. Şimdi bu bir eğitim metodu aslında. Nargile için de bir tecrübem oldu. Onu da söyleyeyim. Yine böyle bir arkadaşla maalesef çay bahçelerinde şurada burada bir nezih köşeyi nargile köşesi olarak ayırıyorlardı. Hala öyle herhalde. Öğrencilik yıllarımızda da Çorlulu Ali Paşa Medresesi vardır. Çemberlitaş'ta. Orada bir yer var, mekan. Entel takılan arkadaşlar da uğrarlar oraya. Bir defa ben de gittim. Yani o kadar izbe bir yer ki içeri girseniz, bana öyle geldi en azından. Bırak oturmayı, ben süratle kaçtım neredeyse oradan. Neyse bir köşesine oturduk arkadaşın ısrarıyla. Tabii nargile getirdiler ona. Dedi ya şundan bir şey yap. Bir çek yani, bir bak tadına, şeyine nasıl bir şey. Tabii ben çekine çekine bir iki şey çekmeye çalıştım. Ama o meret böyle yeni içmeye başlayanları meğer şey yapar, çok çarparmış. Bana onu da söylemedi. Benim bir başım dönmeye başladı. Böyle yani nargile tecrübem de ondan kaldı. Çok şükür.
İnandığınız zaman tabii sohbetlerinizin temel öğesi halinde olmaktan da çıkarıyorsunuz. Bizim kampanyadan beklentimiz baştan troll diyorsunuz değil mi onlara? Trollerle bir yeşil olarak toplantı yaptık.